Merhaba, narsist bir eşle nasıl iletişim kurabilirim? Onunla nasıl uzlaşabilirim? Narsist bir eşiniz varsa günün sonunda kafası karışmış, kendi özdeğerinden bile şüphe eden, sürekli karşı taraf beni beğensin diye fedakarlık yapan, içinde sebebini bilmediği bir öfke taşıyan, antidepresanlarla bu öfkesini kapatmaya çalışan, bastırmaya çalışan birine dönüşmüşsünüzdür muhtemelen. Narsizm bir kişilik bozukluğudur. Kökeninde aşağılık duygusu ve kırılganlık vardır. Narsist kişi bu duygularla baş edemediği için karşı tarafı ilk önce kendisine bağlar, onu yüceltir. Daha sonra zamanla onu manipülasyonlarla değersizleştirerek kendi değerini yüceltmeye çalışır. Narsist insan her zaman haklıdır. Onun en çok kullandığı cümleler bizim kimseye ihtiyacımız yok der. Sizi insanlardan uzaklaştırır. Annen baban seni çok düşünüyor gibi duruyor ama kardeşinize daha düşkün der. Biliyor musun kız arkadaşın var ya çok seviyorsun ama seni kıskanıyor der ve sizi insanlardan uzaklaştırır. Biliyor musun sen hastasın, kafanda kuruyorsun, paranoyaksın sen, çıldırmışsın. Bence sen bir doktora görün. Bugünlere benim sayemde geldin, benim sayemde çok iyi bir yaşantı sürüyorsun der. Narsist insanın sizi aşağılaması, size yalan söylemesi, fiziksel şiddet uygulaması her şey sizin suçunuzdur. Size yalan söylemiştir çünkü siz onu yalana itmişsinizdir. Sizi aşağılamıştır çünkü hak etmişsinizdir. Size fiziksel şiddet uygulamıştır. Eğer o gün orada hareketinizle, o sözünüzle tahrik etmeseydiniz bunu yapmazdı. Sizi öyle bir manipüle eder ki acaba haklı mı diye kendinizden bile şüphe edersiniz. Narsist insanla sadece stratejilerle baş eder, baş edebilirsiniz. Aslında baş edemezsiniz. Onunla uzlaşabilirsiniz. Narsist insan aşırı bencil olduğu için sizin yaralarınızı, acılarınızı görmez. Sadece bunları bilir ve gerektiği yerde, gerektiği şekilde kullanır. Birinci stratejimiz, narsist insanla yaşadığınızın farkında olacaksınız ve öfkenizi her zaman kontrol edeceksiniz. Siz öfkelendiğiniz zaman derdinizi anlatmaya çalışmanız, kendinizi ifade edip de beni anlasın diye çabalamanız onun umrunda bile değildir. Onun tek istediği o anki o tartışmadan haklı çıkmaktır. Haklı çıkmak için de sizin öfkelenmeniz hoşuna gider. Sizi daha çok öfkelendirerek sinirlenmenizi sağlar ve sonra gördün mü işte senin gerçek yüzün bu, çirkefin tekisin sen der.
Narsist insan övgüyü çok sever. Onun asla dış görüntüsünü övmeyin. Sizin dış görüntünüzü beğenmemeye başlayacaktır bu sefer. Onun, onu övdüğünüz şeyler onun davranışları ve çabası olmalı. Bu konuda bizim için çabalaman çok hoşuma gidiyor, çok değerli. O gün bu yaptığın davranışla sevildiğimi hissettim. Çok teşekkür ederim gibi onun hareketlerini ve çabasını, davranışlarını övün. Övgünün buradan geldiğini anladığı için size karşı biraz daha nazik davranmaya çalışacaktır. Ama dediğim gibi mutlu olmanızla ilgilenmeyecek. Sadece övgünün nereden geldiğiyle beslenecektir. Narsist insan için itibar çok önemlidir. O tam bir el iyisidir. Asla onu arkadaşlarından yanında suçlamayın. Onay almak istediği insanların yanında onunla asla kavga etmeyin. Sizi mutlaka cezalandıracaktır. Narsist insanı onay almak istediği insanların yanında överseniz övmeniz daha etkili olacaktır. Örneğin bu annesi, babası, patronu olabilir. Eşimin bu konuda bizi düşünmesi çok hoşuma gidiyor. Eşimin şu yaptığı davranış benim için çok önemli gibi. Onay almak istediği insanın yanında överseniz size daha nazik davranacak ve sizinle size karşı kalkanlarını indirecektir. En önemli strateji de narsist insan bir gün beni görür mü? Acımı anlar mı? Yaptığım fedakarlıkların farkına varır mı diye asla beklemeyin. Kendinize karşı dürüst olun. Unutmayın, onun empati becerisi yok.